Merhaba, bugün Bülent Öntaş'ın Dur Evi, Durak Evi şiirine yakından bakıyoruz. Elimizde tek bir metin var ama oldukça e, yoğun bir metin bu. Amacımız ne? Bu şiirin atmosferini, ana fikirlerini, o dikkat çeken imgelerini senin için biraz daha anlaşılır kılmak. Şiir doğrudan "Ezildi bir üzüm çekirdeği daha" dizesiyle başlıyor. Bu daha ilk anda bir melankoli, bir ezilmişlik hissi veriyor sanki, değil mi?
Hmm, Evet evet kesinlikle sürelim. Bu başlangıç imgesi yani şairin o ilk fırça darbesi diyelim çok önemli bence. Şiir boyunca işlenecek olan o kayıp, fanilik, belki de modern yaşamın getirdiği bir tür e, sıkışmışlık hissinin ilk sinyali gibi. Hayatın suskun, durumun vahim olarak tanımlanması da bu tonu hemen pekiştiriyor zaten.
Bu kasvetli atmosfer özellikle geçmişe bakışta daha da bir belirginleşiyor gibi geldi bana. Şiirde çocukluğa dair çok canlı, çok net anılar var. Çocukluğumun ambalajsız şekeri, sonra çamurdan kek yapmış komşunun kızı, bunlar bir zamanların masumiyetini hatırlatıyor ama sanki artık solmuşlar, değil mi? Yani bugünün gerçekliği altında ezilmiş gibiler.
Kesinlikle. O ambalajsız şeker imgesi mesela dediğin gibi hem o saflığın kayboluşunu hem de belki bugünün yapaylığını düşündürüyor. Şair çoktan eridiğini söylüyor zaten. Hatta daha da ileri gidip tozlu topraklı yollar ciğerde meyman diyor. Yani o geçmişin güzel anıları bile şimdi bir yük, bir hastalık gibi.
Vay be! Yani geçmişin o saflığıyla şimdiki zamanın yıpratıcılığı arasında müthiş bir tezat var.
Aynen öyle. Şairin ben hala çocuğum o eski zamanlarda demesi bile belki de bir tür kendini avutma ya da hani şimdiki zamana bir türlü ait hissedememe durumu o geçmişe takılıp kalmış sanki.
Evet, bir tür kaçış belki de dediğin gibi ve bu kopukluk sadece anılarda değil, mekanlarda da çok belirgin. O fiziksel çevredeki değişim, o çürüme çok çarpıcı. Duvarsız kalmış niyaz bahçesi diyor mesela. Sonra ahşap direkler çürük.
Hı hı.
Eskiden belki güven veren, sığınılan yerler artık dayanıksız, korumasız kalmış. Hatta kişisel alanı bile daralmış gibi. Köyneğimi asacak yer kalmadı burada.
Tam olarak öyle. Yani sadece mekanlar değil, aidiyet duygusunun kendisi de çürüyor sanki.
Evet, aidiyet.
Bu dışarıdaki fiziksel çürüme, yok oluş, aslında çok daha derin yani içsel bir çöküşün aynası gibi duruyor. Her şeyin eskisinden daha yoksun ve yoksul olması, o artan kimsesizlik, sessizlik hep bunu vurguluyor. Şiirin adını taşıyan Dur Evi, Durak Evi'nin yıkık olması ve hemen ardından gelen Yalnızlık İşkence dizesi Bu, bireyin artık tutunacak bir yerinin, sığınacak bir limanının kalmadığını çok net, çok güçlü bir şekilde ifade ediyor bence.
O gözlerin kilitsiz boş sandık olması benzetmesi de müthiş. İçi mi boşalmış yoksa artık saklayacak bir şeyi bile mi kalmamış acaba? Ne dersin?
İkisi de olabilir. Belki de ifade edilemeyen, kilit altında tutulamayan bir boşluk. Çok katmanlı bir imge.
Bu yalnızlık hissi, o "ah Maria neredesin" nidasıyla sanki böyle bir doruk noktasına ulaşıyor. Maria kim ne bilmiyoruz ama.
Evet, gizemli.
Hmm. O seslenişte müthiş bir özlem, bir çaresizlik var. Bir de sonlara doğru yakarış, Seltanım olursan ol, rüsva etme beni son yolculuğumda. Bütün bu yıkımın ortasında bile bir onur kırıntısı, bir mahremiyet arayışı var gibi. Bu çok dokundu bana.
Zamanların kendisi. Kime seslendiğinden çok, seslenişteki o boşluk hissi önemli belki de. Yakarış ise tam dediğin gibi, her şeyini kaybetmişken bile sona doğru bir tür kişisel onur, bir mahremiyet talebi. Bari giderken onurumla gideyim der gibi bir hali var.
İnsanın en temel kaygılarından biri aslında. Ve şiirin sonlarına doğru karşılaştığımız o çekirdeksiz, yapayalnız insanlar imgesi. Bu beni en çok düşündürenlerden. Şiirin başındaki o ezilen üzüm çekirdeğiyle bu çekirdeksiz insanlar arasında nasıl bir bağ kurabiliriz? Sanki bir döngü tamamlanıyor ama nasıl bir döngü bu?
Çok kilit bir bağlantı bence o. Başlangıçta bir çekirdek vardı, yani bir öz, bir potansiyel ama eziliyordu, yok ediliyordu. Sonda ise insanlar zaten çekirdeksiz. Bu bana şunu düşündürdü. Belki de o ezilme süreci artık tamamlanmış ve insanlar içsel özlerinden, köklerinden, hani onları benzersiz kılan o çekirdeklerinden tamamen kopmuşlar. Bu yüzden mi yapayalnızlar? Çünkü onları birbirine bağlayacak ortak bir öz mü kalmadı acaba? Dünyada üzümlerin hala eziliyor olması da bu sürecin sadece bireysel olmadığını, devam eden genel bir durum olduğunu gösteriyor olabilir.
O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Dur evi, durak evi bize modern zamanlarda mı desek yoksa hayatın akışında mı yaşanan bir tür aşınmayı, bir erozyonu anlatıyor. Kayıplar, solan anılar, çürüyen mekanlar ve derin bir yalnızlık hissi. Bütün bunlar sanki içsel bir çekirdeksizleşme sürecini yansıtıyor.
Hı hı.
Şiirin adı bile, yani Dur Evi, Durak Evi, artık durup soluklanacak sağlam bir yerin kalmadığına işaret eden güçlü bir metafor gibi.
Kesinlikle öyle. Şairin avucunda sakladığı o eski hece ise belki de tüm bu kaybolmuşluğa, bu çürümüşlüğe karşı son bir direniş çabası. Geçmişten bir iz taşıma, bir tutulma çabası. Şiir sadece kişisel bir hüznü değil, aynı zamanda e, modernleşmenin getirdiği o köksüzleşmeyi, aidiyet kaybını ve bireyin artan yalnızlığını da sorguluyor gibi. O çekirdeksizlik hali üzerine düşünmek gerçekten önemli.
Peki ya sen? Bu şiirdeki imgeler, mesela o meyvesiz ağaçlar ya da çekirdeksiz insanlar, senin kendi gözlemlerinle, bugünün dünyasına dair düşüncelerinle ne kadar örtüşüyor?
Şiirin yarattığı bu hüzünlü, hatta yer yer tekinsiz atmosfer sana ne hissettirdi? Belki de bu sorular şiirin zihnimizde bıraktığı en kalıcı izlerdir.